Selam, bu cüzdan çantayı Hepsiburada efsane Kasım indirimlerinde yakaladım. Yalnız çantayla sapının rengi farklıymış. Ben de sapını kendi tarzımda kişiselleştirmeye karar verdim. Ürün görsellerinde sapı görünmüyordu. Meğer içiyle aynı renkmiş. Boyamak için Angelus markasının akrilik deri boyalarını kullanacağım. Yüksek kaliteli bir ürün. Bunları çoğunlukla deri ayakkabılara tasarım boyarken kullanıyorum. Aynı markanın verniğini de kullanacağım. Yeşil tonlarında bir tasarım yapmak istiyorum. Boya setinden çıkan yeşil de Benetton yeşiline bayağı yakın. O yüzden uygun olacağını düşündüm. Ama tek düzelik sevmiyorum. Biraz hareket olsun diye arka tarafında laciverte boyadım. Sonra beyazla yeşili karıştırdım ve açık yeşil yaptım. Böyle kafama göre bir tasarım boyamaya başladım. Başlamadan önce kafamda bir tasarım planlamamıştım valla. Böyle rastgele fırçanın beni götürdüğü yere gittim. Biraz mandala gibi, biraz etnik desenli, böyle karışık bir tasarım oldu. Bir gece kuruduktan sonra iki kat mat vernik uyguladım. Lacivert tarafa henüz bir desen boyamadım ve şimdilik son hali böyle oldu. Nasıl buldunuz? İlk hali mi daha iyiydi yoksa böyle mi? Fikrinizi yorumlara bırakın. Boyama, sanat, kendin yap, halı kilim, paspas, overlock videoları için takip etmeyi unutmayın.